Sorumuzun birinci satırını incelediğimizde kahverengi, sarı ve kırmızı daireler olduğunu görüyoruz. İkinci satırı incelediğimizde ise yine sarı, kırmızı ve kahverengi daireler mevcut. Satıra baktığımızda ise kırmızı var, kahverengi var. Buraya ne gelmesi gerekiyor? Sarı. Bizde eksik olan sarı. Buraya sarı gelecek. Bu sorumuzda bir de ayrıca örüntü var. Bunu nasıl anlıyoruz? Birinci satırı incelediğimizde birinci karedeki kahverengi dairenin üste bakan bölümünde bulunan beyaz daire yukarıya bakıyor. İkinci karede bu daire aşağıya, üçüncü karede bu daire yukarıya bakıyor. Demek ki yukarı, aşağı, yukarı gidiyor. İkinci satır incelediğimizde ise yine bu sefer aşağı, yukarı ve aşağı bakıyor. Demek ki üçüncü satırda nasıl olması gerekiyor? Bu daire yukarı bakıyor, aşağı. Burada da yukarıya bakması gerekiyor. Burada. Buraya bizim dairemiz hangi daire renk gelecekti? Sarı olacaktı ve içindeki küçük daire de yukarıya bakması gerekiyor. Buna göre cevap şıklarını incelediğimizde bunu da ikinci şıkta görüyoruz. Doğru cevabımız ikinci şık.